on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedide ikinci Mahmut döneminde Hekimbaşı Mustafa Behçet'in önerisiyle ilk cerrahhanenin
Şehzadebaşı'ndaki Tulumbacıbaşı Konağı'nda Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire adıyla kurulması, Türkiye'de modern tıp eğitiminin başladığı gün olarak kabul edilir.
Okulun kuruluş günü olan on dört Mart Tıp Bayramı olarak kutlanmaktadır.
İlk kutlama bin dokuz yüz on dokuz yılının on dört Mart'ında işgal altındaki İstanbul'da gerçekleşmiştir.
bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında on iki Mayıs günü Tıp Bayramı olarak kutlanmıştır.
Bu tarih, Bursa'daki Yıldırım Darüşşifası'nda ilk Türkçe tıp derslerinin başladığı tarih olarak kabul edildiği için Tıp Bayramı yapılmıştır.
Ancak zamanla bu uygulamadan vazgeçilmiş ve on dört Mart yeniden Tıp Bayramı olmuştur.
Hem biz hekim adaylarının hem de tüm sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.
Peki e, tıp hekimlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Hekimlere binlerce teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlardan. Bizler için canlarını feda ettiler. Kaç kişiyi gönderdik öbür tarafa. Yazık, çok yazık. Ama biz halk olarak hala uyanamıyoruz. Hala kurallara karşıyız. Mesafe, maske ve temizliğe çok dikkat edeceğiz. Onlara yardımcı olacağız. Hiçbir zaman e, böyle fevri davranmayacağız onlara.
Ee, yarın on dört Mart Tıp Bayramı. Ee, yarın için düşüncelerinizi alabilir miyiz Tıp Bayramı için?
Her sene kutlanıyor zaten. E, doktor olmak da zor bir iş. Eğitimi de zor. Alınan sorumluluk da zor. Başarılar diliyorum. <laughs> Doktorlar canımız ciğerimiz.
Tıp bayramında tabii sadece doktorları düşünmemek lazım. Tüm sağlık çalışanlarıyla ilgilenmek gerekiyor. Sadece doktorlar tıpçı değil. Hemşireler, sağlık çalışanlarının tamamı tıpçı. Hepsinin bayramı kutlu olsun. Bu pandemi dönemi zaten o insanların ne kadar önemli olduğunu, varlıklarının bizim için ne kadar önemli olduğunu net bir şekilde hepimize gösterdi. Bence tıp özellikle bilime daha çok önem vermemiz gerektiği ortaya çıktı. İnsanları iyileştiren, insan tamircisi dediğimiz bu arkadaşlarımızın yollarını kesinlikle açmak lazım.
Ee, sağlık çalışanlarına, hekimlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Çok teşekkür ediyoruz onlara. Canla başla çalışıyor hepsi. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Benim de var. Beni Türk sağlık çalışanlarına emanet ediniz. Mesajım bu.
Ülkece çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bizler evlerimizde dururken sağlık çalışanlarımız ailelerinden uzak kalarak gecelerini gündüzlerine katıp bizler için çalıştılar ve hala da çalışmaktalar.
Hakları asla ödenmez. Trakya Genç Yeryüzü Doktorları olarak onlara burada bir kez daha teşekkür etmek istiyoruz.
Şimdi pandemi sürecinde kaybettiğimiz o kahramanlarımıza bir de yakından bakalım.